İşte şurası değil mi o geçen yer?
Şurada şimdi patlamanın olduğu yer. Şurası mı? Ben doğru muyum?
Resimden bak, resimden daha iyi bak.
Ha.
Tam tam oraya denk geliyor işte.
Tamam. Evet, tam burası.
Selamlar.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam. Ne oldu? Bir hışımla çıkıp gittin ama yüzün güldüğüne göre bir şeyler öğrendin herhalde.
Merhabalar, ben güvenlik görevlisi. Ben sizin elde ettiğiniz bilgileri nereden elde ettiniz çok merak ediyorum Sayın Komiserim. Rica etsem benimle de paylaşabilir misiniz?
Güzel. Eğleniyorsun hala. Baklavamı aldım ve gittim.
Baklava mı? Çikolata alıp gitseydin ya, baklavayı nasıl yiyecekler elleriyle şerbetli şerbetli.
Biz de kendisine tam olarak bunu söylemiştik.
Biz de öyle dedik ama tatlı seçimi de kendi gibi. Ee neyse sonuç.
Sonuç şu. E, baklavaları emniyet mensubu kardeşlerim afiyetle yedi. Bu güzel bir şey. Komiser benden hiç hoşlanmıyor. Beni hiç sevmiyor. Net bilgi. Yemek teklifinde bulundum. Yaklaşık bu tekliften altmış saniye sonra da kendimi kapının dışında buldum. Ha bu arada tahtanın üstü örtülüydü. Yani sonuç elde var. Sıfır.
Komiser seni hatırlamıyordur değil mi?
Bir de o var. Ee, bana sorduğu ilk soru Antep'te ne işim olduğuydu.
Eyvah.
Dedim ben.
Abi kesin gördü ama ilaçtan dolayı hatırlamıyor işte.
Bence panik yapacak bir şey yok çünkü statta çalıştığıma inanıyor. Yani rahat olabiliriz. Bence. Ne konuşuyordunuz?
Zahir'in emniyetteki ifadesini aldım. Bir şey çıkmadı. Gerçi şimdi Elif'le Cem de bakıyor, belki gözümden bir şey kaçmıştır diye.
Yıldırım abi. Yıldırım abi.
Ne oldu?
Bir şey bulmuş olabiliriz.
Demek kaçmış.
Gel bakayım gel, ne buldun?
Emniyet iki gün önce yanlış bir araç bulmuş. Zahir'in ifadesindeki araçla örtüşüyor. Zahir iki araba kiralamış. Birincisi bombacılar için, diğerini ise örgütün başka elemanları kullanmış. İki ayrı firmadan iki araba. Araç ıssız bir yerde yakılmış. Ama bir delil bulamamışlar. Araç adli tıp garajında şu anda.
Bu şerefsizler bütün izleri yok etmişlerdir tabii. Bilgisayarcı, sen bu arabalardan bir şey çıkarabilir misin?
Bir bakmak lazım abi.
E tamam o zaman Yusuf'la beraber gidin bir bakın bakalım.
Hadi Cem, ben montumu alayım.
Ben de arabadayım abi.
Bu kim ya? Efendim? Komiser.
Komiser.
Eyvallah.
Hadi bir şey söyle.
Peki. Komiser hanım senden şüpheleniyor.
Yok canım. Evlenmek istiyor benimle bence o. Biliyorum benden şüphelendiğini. Farkındayım.
Ya bu kadın seni sorgulayacak, soracak, yoklayacak. Türkoğlu sen çok kuruyorsun kendini. Bırak akışına.
Senin bıraktığın gibi mi?
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen?
Elfaz için eşinin ölümünden sorumlu olduğunu söyledim. Anlatacak mısın?
Neden bilmek istiyorsun bunu?
Beraber çalışıyoruz.
Ben size demedim mi birbirimiz hakkında ne kadar az şey bilirsek o kadar iyi diye?
Elfaz şerefsizi biliyor. Ben bilmeyeyim mi?
Bilme. Gene çok konuşmaya başladın Türkoğlu. Çok konuşma. Eğer böyle konuşacaksan git komiser hanımın masasına koy kimliğini ortaya. Daha kolay, daha rahat olur her şey.
Anlatmayacaksın yani.
Anlatmayacağım. Bak, kaleme bile sırrını verme. Gider kağıda yazar. Ben sana soruyor muyum askerde yaşadığın şey ne diye? Soruyor muyum? Sormuyorum. Sen de sorma. Zamana bırak geçer diyorlar ya. Zaman kimseyi sağ bırakmıyor ki çocuk.